Bravo kediler, bravo. İyi. Yiyin kediler, yiyin, yiyin. Yavaş yavaş yiyin. Bak suyu döktürdünüz bana ama olsun. O suyu toplamak kolay. Önemli olan o kavanozun yeni olması bak. Gördün mü? Önemli olan kavanozun yeni olması. Bak. Eski kavanozlar burada bak. Onları kaplar yani. Onları yıkayacağız, durulayacağız bak. Yeni yeni kavanozlara çıkardık bak. Olay bu. Önemli olan kavanozlar. Bravo kedi, bravo. Okey. İyi kediler, iyi. Biz zaten evi toparladık. Mobilyayı hallettik. Yer kaldı, yer. O yeri de sonbaharda yaptık mı tamam. Zaten Haziran başında yaptık. Bravo yani. Ona bak, orası da bunun gibi olsun tamam. Gorgeouskykhan set evet. Ben şimdi bunu akşam üstünden tekrar geçelim. Bravo kedi. Önemli olan sistemin kendisi yani. Bravo bak. Kabın temizliği buradan belli bak. Anladın mı? O olay bu. Bravo kedi, bravo. Afiyet bal şeker olsun. Thank you very much.